İçimiz malum, dışımız malum, halimiz malum. Af Allah'ım af af af. İçimiz malum, dışımız malum, halimiz malum. Af Allah'ım af af. İçimiz malum, dışımız malum, halimiz malum. Af Allah'ım af af af.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler nasılsınız? İyisiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'a hamdolsun. Bizler iyiyiz. Evet, tavuk kesimine geldik şu an. Ee, bir altı tane tavukla iki tane de horoz kestim. Ee, inşallah birkaç tane zaten siparişimiz var. Sonra da bir Aksaray tarafına bir işimiz var. Ee, Sultan Gazi'ye uğrayacağız. Yeni Bosna tavuk teslim edeceğiz. Sonra da inşallah Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçeceğiz. Bugünlük programımız böyle. Ee, ekstra da Allah alim e, süt depomuzu taşıyacağız. Ee, başka bir dükkana. Ee, yetişti, yetişebilirsem abilere biraz faydam olsun diye gidip bunlara yardım etmeye çalışacağım inşallah. Şu an evet, şu arkamda gördüğünüz zaten kümes. Ee, seçtik. Şu an kestik. Bir yarım saat, bir saatte de inşallah. Yarım saate kadar da bir aksilik olmazsa inşallah yola çıkarız. Hava parçalı bulutlu. Biraz da bugün serin. Dediğimiz gibi bayağı bir düşüklük var zamlardan sonra. Tavuk iyi kötü. Geçen hafta özellikle iyi e, kesim yaptık. Bu hafta da parça parça da olsa arabamız küçük olduğu için şey yaptım. Difrize de koymak istemedim. Genelde isteyenler de taze istiyor diye. E, o yüzden üç beş üç beş geldikçe iyilerinden seçip kesmeye çalıştık. Yine sipariş edenler olursa da inşallah öncesinde sipariş etsinler. Ona göre de inşallah e, kesip difrize girmeden de onları getirmeye çalışalım. Canlı isteyenler de bilsinler ki zaten biz normalde e, yüz liradan e, kesilmiş normalde vermiyoruz. Ramazan'a özgün böyle bir şey yaptık. Canlılarda da aynı fiyat olacak çünkü. Canlılarda da aynı şekilde yüz liradan getirebilirim. Çünkü fiyat bayağı ciddi kalktı. Biz istedik Ramazan'da en azından bu konuda faydamız olsun bunlara. E, sonuçta getirdiğimiz e, şeylerde arabanın yakıttığı e, ufak da olsa bir karımız var. E, o da Ramazan'dan dolayı en azından feragat ettik bundan. Bilginiz olsun inşallah. Bu arada kardeşler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşım yaparak da bize destek olabilirsiniz. Evet.
Evet, tavuk kesimine geldik. Horoz gelmişti. İyilerinden iki tane de horoz aldım. Bugün bir beş altı tane kesip çıkacağım inşallah. Çok büyük parça yapma ya. Bir işte kaburga kısmı. Aslan sen ne yapar biliyor musun bana? Bir dört tane öyle yapar. Olur mu?
Ha?
Dört tane öyle yapar. Dört tane. Ya ben kendimden vereceğim normalde Ramazan'da diye de. En az onları da öyle vereyim diyorum da.
Olur mu?
Ya tam fark etmez ya, bir tane yapsın. Herkes kendine göre yapsın.
Aşağıda.
Normalde yasaktır. Burada bize yaptırmıyorlar biliyor musun?
Biliyorum biliyorum abi, biliyorum.
O yüzden hani bir tane hatır için olur.
Tamam.
Ben genelde yaparsam kendim yapıyorum zaten de. Bu böyle dursun. Bunu en son alacağım, tamam mı? Bunu bırakmayacağım. sekiz tane önceden önden sekiz tane vereceğim.
Sekiz tane orada.
Var mı? Tamam.
On tane daha var, beş tane daha var.
Sen bana yok, ben gideyim geleyim daha abi. Gideyim geleyim ki daha, çünkü öbürleri de var. Yetmezse birkaç tane daha keseyim inşallah.
Abi de bir alırsın sen.
He? Senin için boşalttın mı bunları?
Yok, boşalttım ama.
Nasıl eldiven almam lazım ben buraya da. Su geçti mi sen üzerine?
Yok, geçmedi.
Bu mu burun? Aa, dur.
Evet.
Ya Yusuf Kaya tane doğru. İkisi. Selamünaleyküm. Hürmetli müşteriler.
Kıymetli müşteri, evet. Bunlar da çıkan milli sermayeler. Tavuk ve ciğer. Şey, yumurta ve ciğer.
Oğlum benim sermayeler ya.
Senin sermayelerin yok.
Parçalar bir tane.
Bir tane en, tam parçala, bir tane de parçalayıver da.
Şöyle arabamızı doldurduk. Elhamdülillah. Bunlar kıymalarımız. Kusura bakmayın biraz karanlık. Malum akşam saati. Diğer yerden de çekeyim inşallah. Burada da yine etlerimiz falan da var. Şöyle gösterebilirsem. Evet, etler. Böyle karışık. Evet, selamünaleyküm. Şu an Beylikdüzü'ndeyiz. Evet, altı kilo kıymamız var. Ablamızı teslim edip buradan da devam edeceğiz inşallah. Kıymalarımız. Evet. Elhamdülillah, Allah'ım olsun, siparişimizi teslim ettik. Buradan şimdi Yeni Kapı var, Fatih var. Buradaki siparişlerimizi teslim edip inşallah bugünkü çalışmamızı sonlandıracağız. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Evet, e, selamünaleyküm. Fatih'teyiz. E, baget getirdik. Pirzola getirdik. Teslim edip inşallah buradan devam edeceğiz. Evet, selamünaleyküm. Fatih'teyiz. Burada da abimize şöyle etlerimizi getirdik.
Evet. Ne var? Şu an Fatih'teyiz. Ee, buradan kurtarır mı çıkarız herhalde. Evet. Aksaray'dayız. Yeni kapı daha doğrusu burası. Ay, ay, ay. Siparişlerimizi ayarlayalım. Abi, ee, Türkçe biliyorsun değil mi sen?
Evet abi biliyorum.
Koyun e, kötüydü, o yüzden getirmedik. Hafta içi kesilecek, ayarlarız hafta içi, olur mu?
Abi şimdi yok mu?
Şimdi yok. Şimdi normal et istersen fazladan iki kilo olarak veya bir kilo olarak sana verebilirim. Onlar da şey e, dana dana. Hı hı.
Evet kardeşler, e, şu an evimize geldik diyebiliriz. Çalışmamızı bitirdik. E, bu arada unutmadan kardeşler, e, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşım yaparaktan da destek olabilirsiniz. E, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbim bu Ramazan ayını e, bizlere e, bağışlanma ayı olarak temizlenmiş bir şekilde çıkmayı bize nasip etsin. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Biz hazırladık. Evet. İki tane tavuğumuz var. Ee, kemik koyduk. Kemiğimiz vardı evde. En azından dedim getirelim çorba için. Sucuk var. Kıyma var. Kemikli et. Kuşbaşılık et. Şimdi hesaplıyorum. A B'de teslim edeceğim inşallah.